Hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatmanur.
Ben Azranur.
Bugün beraber Muş'a gidiyoruz ve bu benim ilk vlogum. O yüzden şimdi bu benim kombinim.
Bu da benim kombinim.
Ve çorap olarak şunları giyeceğim ben.
Şöyle.
Tamam, şimdi biz giyip gelelim. Giydik. Böyle göstereyim. Bu arada ben böyle gitmeyeceğim. Zaten havada çok soğuk. Hayır, kıyafetim böyle ama saçımı falan düzelteceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı falan tarayacağız. Normal bakımımızı yapacağız. Bu arada arkadaşlar ben önceden dişimi fırçaladığım için kardeşim de aynı şekilde. O yüzden onu yapmadığımı sakın şey yapmayın. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, biz hazır olduk. Ben böyleyim. Kardeşim de öyle hazır oldu. Şimdi çanta hazırlayacağız. Çünkü 2 saatlik kadar yolumuz var. Bu sefer nasıl?
3 saat tutuyor.
3 saat.
Ben gittim ya.
Ha, 3 saatlik yolumuz varmış. Şimdi çantamızı hazırlamaya gidelim. Hala bekliyoruz.
Alın bunu dinleyek ya. Hızlansın biraz.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar geldik. Dediğim gibi bak hava Bir anda kötüleşti çünkü Varşova'yla burası aynı değil. Şöyle göstereyim dışarıyı size. O yüzden zaten kalın giyindik ve bot iyi oldu çünkü yağmur yağacak gibi duruyor. Biz de neyse. Aa bak. Şöyle. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Manufaktura diye bir yere geldik. Bu arada mağazalar çok açık değil. Sadece yemek bölümleri açık. Polonya'da pazar günleri çoğu yer açık olmuyor. Hadi o yüzden devam edelim. Karşınızda dönme dolap var. Łódź böyle Manufaktura böyle açık bir alan. Böyle açık şey gibi. Böyle burada bir sürü şey var ama çoğu yer kapalı. Biz de öyle dolaşmaya geldik. Hatta size gösterdiğim şu yer var ya, orası. Şu an burada festival varmış. Evet. Şimdi gidiyoruz.
Fatmanur, çekil, Ali kaçıyor Fatmanur.
Böyle Cadılar Bayramı yeri yapmışlar. Sonuçta Cadılar Bayramı yaklaştı. Burada cadı var. Siz hangisini isterdiniz? Bu da böyle. Acaba ne kadardır ya? Yine korkunç. Arkadaşlar, biz atlı kata bindik. Şöyle. Arkadaşlar, şuradan kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Şey açtık, öyle eğlence olsun diye bindik. Şöyle etrafımızı gösterelim.
Birazdan başlayacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, böyle herkese rezil olduk ama küçük bir şey yani. Şöyle.
Gel buraya. Ay bu dönüyor.
Bak biz kalkıyoruz. İniyoruz. Burada da kardeşim bak üste çıkıyor, iniyor. Sonra ben çıkıyorum. Şöyle.
Bir daha öyle yap, tamam mı?
Böyle indik. Şimdi böyle bir yere yemek yemeye geldik. Böyle. Şimdi içine giriyoruz. Böyle alt katı var. Üst katı da var. Böyle içinde. Üst katı AVM sanırsam. Yani yemek yeri şey olmalı. Bir de şöyle kapılar var bakın. Yani çok
Kapansın bir dakika. Ali. Kararsız kaldı.
Bak şimdi açıyoruz böyle katlanıyor.
Gel hadi yukarı çıkıyoruz.
Böyle. Gördünüz mü? Değişik geldi.
Nasıl fiyatlar?
Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Direkt yemek bölümüne geldik. Dünyadan şimdi yiyeceğimiz yemeği seçeceğiz. Hangi yerden yemek istedim? Bakın. Türkçe yazan yer de var böyle. Şöyle size kısacası göstereyim.
Tamam canım.
Berlin döner kebaptan yiyeceğiz. Şöyle aldık arkadaşlar. Böyle. Aldığımız toplamı 105 zloty tuttu. Bir tane rulo kebap aldık etli. Bir tane de Berlin Gemüse şöyle aldık arkadaşlar. Arkadaşlar biz siparişlerimizi verdik Berlin kebap'a. Toplamı 105 tuttu arkadaşlar. Şöyle bir tane rulo kebap aldık. Bildiğimiz dürüm. Bir tane de Gemüse şundan aldık. Şöyle dur. Size yakınlaştırıp göstereyim. Evet, bir tane de Berlin orijinal aldık. Şöyle. Bir tane şöyle rulo kebap. Hepsinin toplamı 105 zloty tuttu. Türk parasına vurunca tam bilmiyorum. Şuraya bir yere koyarım.
Şimdi masraf yapacağız.
Her şeyi Instagram'a at.
Bu annemin,
Yediğini içtiği tatlısını al.
bu kardeşimin.
Ben demedim ben döner yiyeceğim diye.
Bunu da ben istedim. Bu da döner.
Fazla patates vermişler.
Şöyle tadına bakıyoruz.
Al bundan da ye hadi. Ekmek de al. Al bundan
Tadı çok güzel. İçi de dolgulu dolgulu.
Beğendin mi?
Döner ama ben çok beğendim.
Peynir var.
Siz de gelebilirsiniz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Çıktık. Arkadaşlar çok doyurucuydu. Ben tam yiyemedim çünkü çok doyurucuydu. Şimdi gidiyoruz. Şimdi arabaya doğru yürüyeceğiz herhalde. Başka yere gitmeyeceğiz. Yürüme yolu varmış. Oraya gideceğiz. Oraya doğru gidiyoruz yani. Böyle uzun böyle yürüme yolu varmış. Uzun olduğunu bilmiyorum. Ve burada saat kaç? Az saat sanırsam 5, yani 6 olacak. Ve hava burada kapkaranlık oldu. Türkiye ile aramızdaki saat 2 saat farkı var. Orada da saat şu an 8-7 falan olması lazım.
Ne kadar güzel manifaktura diye.
Ve akşam böyle burası çok güzel oluyor. Size göstereyim. Şimdi yavaştan yürüyoruz. Arabaya doğru gidiyoruz. Şöyle.
Yine montları falan bırakalım mı?
Arabaya vardık.
Evet ama bir saniye.
Şöyle.
Abla çantanı falan bırak.
Evet. Kapattık. Şimdi ise yürüyüş merkezine doğru gideceğiz ve ondan sonra sanırsam tatlıcı mı ne yiyecekmişiz? Tam olarak bilmiyorum Bu arada etrafım şöyle göstereyim. Łódź. Şimdi yavaştan yürüyoruz. Yürüyüş yoluna doğru. Hı. Evet, böyle devam ediyoruz. Hadi geçelim.
Var işte. Burası da buranın.
Burası geldik. Burası yürüyüş merkezi, böyle full. Çok uzun bir sokak. Bayağı bir yürüyeceğiz. Şöyle. Şöyle gördüm. Şöyle bir şey gördüm. Heykel. Ne yapıyorlar? Tövbe bismillah, çok kötü. Gerçek. Burada da böyle çay içiyor. Oturalım. Ay şundan çok korktum. En çok bundan. Ay. <laughs> Arkadaşlar çok garip bir şey. Kahvenin şeyini bile. Bir anda böyle çok korkarım. Tamam arkadaşlar. İçim çok huzursuzlandı. O yüzden gidelim. Bu bir şeymiş. Şöyle gösterelim. Çok güzel bir eseri var. O yüzden çok beğendim. Böyle bir yere giriyoruz. Burada tatlış tatlı şeyler var. Ve kedi. Böyle size gösteriyorum. Bunlar böyle yılbaşı şeyleri.
En çok hangisini beğendiniz? Burada da böyle şeyler var. Łódź'dan hatıralık almak isterseniz böyle geldiğinizde bu dükkana uğrayıp bir şeyler alabilirsiniz. Bakın. Bu kalemler hoşuma gitti aslında. Güzellermiş. Fiyatı kaç? Şöyle. Bak şu 59, şu 45 ise bu yazmıyor. Aa, bu da değişik. Tükenmez kalem. Şöyle kurşun kalem. Şimdi arka tarafına şöyle. Ve buradan içerisi de var. Hatıralık şöyle şeyler alabilirsiniz. Fincanlar da var. Böyle tatlış bir dükkan. Biz buradan bir şey almayacağız. Sadece göstermek için şey yaptım. Böyle geleneksel. Güzel. Şimdi çıkıyoruz. Şurası var. Bir gün buraya gidersek size burayı da tanıtacağım. Orası güzel. Geldiğinizde gidiniz. Yürüyoruz. Şimdi arkadaşlar arabaya doğru gidiyoruz. Çünkü burada yağmur başladı. Tatlı yani çoğu mekanesi kapanmaya başlamış. Şimdi biz buradan böyle arabaya doğru gidiyoruz. Çünkü bakın yağmur yağıyor ve Legocu var karşımda. Şimdi gidiyoruz. Ve buraya gelmeye karar verdik. Yolumuzun üstündeydi. Şöyle. Orada kadın yapıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi biz söyledik. Waffle söyledik. Kardeşime muz yok. Kardeşime Nutella söyledik. Bana muzla içinde karışık yani. Waffle söyledik. Kadın orada kendisi yapıyor. Hazır vermiyor. Şimdi öyle bekliyoruz. Şöyle. Çok büyük geldi. Şöyle bir tane çatal alayım. Ben muzlu söylemiştim. Çıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle krep çok bir yoğunluktu yani, içi dop doluydu. Muzlu istedim ben. İçine böyle muz şey gibi şeyler çıktı. Yani waffle gibi ama krepti. Şimdi arabaya doğru yürüyeceğiz ve yine yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Hatta kamerada ıslanıyor. Gidelim. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Bitti ve sadece Łódź macerası gösterdim gezdiğimiz yerleri. Şuradan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.